Merhaba, işletmenizin tüm şube ve departmanlarının koordineli bir şekilde çalışabilmesini ve tüm bu süreçleri tek bir merkezden kontrol etmek mi istiyorsunuz? O halde iş kapasitenizi verimli kullanmanıza yardımcı olacak Netsis 3 ERP çözümleriyle hemen tanışmalısınız. İhtiyaç duymadığınız fonksiyonları içeren karmaşık ve pahalı ERP çözümlerine yatırım yapmak yerine, temel sete ek olarak şirketinizin iş yapış şekline en uygun olan opsiyonel modüllerden tercih ettiğinizi satın alabilirsiniz. Netsis 3 ERP çözümleri, uyarlamaya açık esnek yapısıyla her sektörde ve her ölçekte şirketin değişen ihtiyaçlarına profesyonel çözümler sunar. Üretim yapan bir şirketseniz, basit üretimden kapsamlı üretime kadar ihtiyacınız olan tüm fonksiyonları Netsis 3 ERP çözümlerinde bulabilirsiniz. Üretim yönetimi, tahminleme, planlama, kalite kontrol gibi modüllerin sağladığı iş disiplini sayesinde üretim verimliliğinizi arttırabilirsiniz. Böylece teslimatlarınızı tam zamanında yaparken hem müşteri memnuniyetinizi arttırmış hem de stoklarınızı etkin yönetmiş olursunuz. Siz de Logo'nun 30 yılı aşkın sektör tecrübesiyle geliştirilen Netsis 3 ERP çözümlerinden şirketinize en uygun olanı seçin, işinizi geleceğe taşıyın.